Hah geldi. Gel oğlum, hoş geldin.
Hoş bulduk hala. Ne oldu? Hayırdır?
Sen geç otur yavrum. Benim mutfakta biraz işim var. Ben onları halledeyim. Siz de konuşursunuz.
Çabuk geldin. Yakınlarda mıydın?
Sıla'nın yanındaydım.
Öyle mi? Sebep?
Dün olanlardan sonra merak ettim.
Yani sen beni değil, o köylü kızını merak ettin, öyle mi?
Ne diyorsun sen Meltem?
Ne dediğim gayet açık Tarık. Sen bu kızı niye bu kadar önemsiyorsun? He? Bu kızı bu kadar değerli yapan şey ne?
İnsanları rahatsız ediyorsun. Yürü dışarıda konuşalım.
Gitsem buradan. Çok uzaklara. Belki masal diyarlarına. Her şeyi unutsam. Seni unutsam. Yüzünü unutsam. Ellerini unutsam. Allah'ım ne olur yardım et. Kafamdan da kalbimden de sök at onu.